Merhaba Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler. Kanalıma hoş geldiniz. Özge ve Gökberk Demirci çiftinden yeni görüntüler, yeni paylaşımlar. Sevgili takipçilerim, en son ve en yeni Özge Yağız ve Gökberk Demirci paylaşımları için kanalımı izlemeye devam edin. Yepyeni paylaşımlar, göz alıcı görüntüler geldikçe sizlere sunacağız. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.